Ellerimle öldüreceğim hepsini. Geberteceğim o adileri. Ben vereceğim cezalarını kendi ellerimle.
Abi içerideler işte. Yakalandılar. Yaptıkları yanlarına kalmayacak.
Bana doğru söyle Halil. Lale'ye bir şey yapmışlar mı?
Bedenine bir zarar verdiler mi diye soruyorsan... Hayır. Ama Lale yaşadıklarını hiçbir zaman unutmayacak. Bu işin tek mağduru var. Lale. Onuru kırıldı, hakarete uğradı.
O unutmayacak yaşadıklarını abi. En iyisi sen onu unut. Ha anne. Yok yok, konuşuyoruz öyle. Abim de burada anne, yanımda. Oturuyoruz pastanede. Tamam tamam, merak etme, hadi çöz.
Sema teyze. Sema teyze. Zeynep ben. Korkma. Zeynep.
Zeynep?
Seni uyuşturmalarına izin verme. Bir an önce konuş. Bildiklerini anlat ne olur. Sema teyze. Sema teyze. Dinle beni ne olur. Mithat Ateş benim babamı öldürdü. Emir amcayı öldürdü. Hatırla ne olur. Halil'i o öldürmek istedi. Kazayı Mithat organize etti.
Burası bizim en sevdiğimiz yerdi. Sabahları gözümüzü açar açmaz güneşi burada doğurmaya gelirdik. <laughs> Bir keresinde omlet istediğin gibi olmadı diye mutfağa gidip kendin yapmıştın, hatırladın mı?
Hatırlamaktan korkuyorum. Unutmak için çok uğraştım Mithat.
Başka bir adam olmak isterdim. Hele şimdi daha çok istiyorum. Ben de unutmak istiyorum Sema. İnan ki bana da acı veriyor artık yaptıklarım. Sen nasıl mucize gibi yeniden doğdun hayatıma, ben de öyle olmak isterim. Tertemiz. Tertemiz.
Martıları beslerdik. Simit atardık.
<laughs> Evet. Evet canım. Halil arıyor. Efendim Halil.
Neredesiniz?
Sahildeki eski yerimize geldik annenle.
Ne zaman dönüyorsunuz?
Bilmem, dolaşıyoruz daha. Buradan Beyoğlu'na götürmek istiyorum onu. Konuşmak ister misin?
Lütfen.
Yavrum.
Anneciğim. İyi misin canım? Keyfin yerinde mi?
Evet.
Anne bak yorulduysan geleyim alayım seni. Ya da getirsin Mithat Bey.
Yorulmadım.
Tamam ararım ben seni yine.
Ben iyiyim, merak etme Halil.
Tamam canım. Tamam annem. Keyfine bak sen canım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beyoğlu'na gitmek ister misin?
Olur.
<laughs> İlk çıkmaya başladığımız gün gibi heyecanlıyım bugün.
Ne yapıyoruz?
Eve gidelim.
Gidelim değil mi abi?
Emniyete gidelim.
Anladım. Sen komiserle konuşmadan rahat etmeyeceksin. Hadi o zaman. Hadi kolay gelsin.
Ya o da seni seviyor. Eğer seninle bir ümidi olmasaydı kalkıp gelir miydi?
Olmaz. Yürümez. Bana bakarken gözleri bir bulutlansa anlayacağım o olayı düşündüğünü. Daha da hırslanacak. Benden uzaklaşacak. Allah'ım bana onu terk etme gücü ver. Yoksa bırakamayacağım. Ayaklarına kapanacağım sakın beni bırakma diye.
Hiçbir şey bitmedi daha. Lütfen ağlama. Lütfen.
Ne zaman canın sıkılsa, ne zaman özlesen beni, bu öpücüğümüzü hatırla. Ben şebnem kokusu depoladım. Zaman zaman tazeleriz bunu.
Seni bir daha ne zaman göreceğim anne?
Bilmem, haberleşiriz.
Avukat amcadan öğreniriz değil mi avukat amcası?
Hı hı.
Beraber geliriz gene.
Tabii. Hadi Emine.
Ne olur anne. Ne olur beni de götür yanında. Ne olur bırakma beni anne.
Yapma güzel kızım.
<laughs>
Şebnem gel yavrum, üzme anneni gel.
Anne. Ben de seninle geleceğim anne. Ne olur anne beni de götür.
Almazlar seni oraya.
Beni bırakma anne. Seni çok özlüyorum. <laughs>
Kızım, Şebnem'im.
Bari bir iki gün kalsın yanında ha avukat bey. Kalsın. Bu çocuk ana kuzusu daha. Koklaşsınlar. Doysunlar azıcık birbirlerine.
Ne olur, ne olur avukat amca.
Peki. Bakarız bir çaresine. Ama orası senin için uygun bir yer değil. Söyleyeyim baştan.
Hayır, gelmesin.
Anne, bak izin verdi. Ne